Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Edessa Kitabevi'nden yapmış olduğum manga ve çizgi roman alışverişimin kutu açılımını yapacağım. Uzun bir aradan sonra galiba, yok uzun değil ya, yani böyle kısa bir aradan sonra yeniden hem bir video atıyorum hem de büyük bir alışveriş yapıyorum. Sanırsam en son 3 ay önce falan böyle büyük bir alışveriş yapmıştım ama bu fiyatlar sürekli artmaya devam ederse artık bu süre 5 ay falan olacak. Çünkü gerçekten bayağı pahalanıyor mangalar vesaire, ne yapacağız bilmiyorum. Ben de artık elimdeki belli başlı serileri toplamayı düşünüyorum. Ondan sonra yeni serilere girişmeyi pek düşünmüyorum ama bunu derken bile yeni seriler aldım ama neyse. Yani çok sık manga almam yani artık. Belli başlı takip ettiklerim dışında. Mesela Chainsaw Man'i çok beğendim. Chainsaw Man'i devam ettireceğim çıktıkça. Ondan sonra işte belli başlı birkaç serim var. Onlara devam ettireceğim ama ondan sonraki serileri çok almayı düşünmüyorum. Mesela alışveriş sepetimi oluştururum. Yanında param artarsa onları da alırım ama onun dışında artık çok fazla seri alacağım artık düşünmüyorum. Zaten Tokyo Ghoul'ü de bitirdim. Şurada görüyorsunuz bu paketin içinde evet Tokyo Ghoul'ler var. Sonunda bitirdim. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi isterseniz yavaşça açalım. Bu arada kargo böyle değildi. Hem böyleydi hem de kutuya sarılıydı. Fakat ben kontrol etme amacıyla kutuyu attım tabii. Şimdi istiyorsanız yavaştan ne aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk mangamız Kahramanlık Trajedisi adlı Türk bir yazar tarafından yazılan bir manga. Ben kendisini Instagram'dan takip ettiğim için böyle bir eser çıkardığını gördüm ve kendisine de yorumlarına da bir söz verdim. Alıp okuyup inceleyeceğime dair ve almak bugüne nasip oldu. Bayağı merak ediyorum. Konusu zaten bayağı ilgimi çekmişti. Üstünde de çizimleri falan çok iyi görünüyor. Yakın incelemede göstereceğim. Onun dışında baskıyı da Marmara çizgi üstlenmiş. Baskı çok güzel görünüyor. Onu da söyleyebilirim. Şimdi Kahramanlık Trajedisi kitabını yan tarafa bırakalım. Bu arada şey de güzeldi. Hani kapak tasarımı da çok güzeldi bence. Onun dışında klasiklerden X-Men Dark Phoenix Saga'yı aldım. Geçenlerde Mutant Genesis'te almıştım. Mutant Genesis hazır kütüphanemde varken Dark Phoenix'i de alayım dedim. Yalnız bu yenilenmemiş. Çizimleri eski. Mutant Genesis'inkiler yenilenmişti fakat bu eski çizimler ve baya baya yazı var. Zaten az çok biliyorsunuz back issue eski sayılarda baya yazı oluyor. Bu arada kitapta hiçbir sıkıntı yok. Kitap bu arada hangi yılın baskısı ona da bir bakacağım. 2019 baskı ve hala yepyeni basılmış gibi. Edessa'yı işte bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Kitaplar sanki ilk baskıdan çıkmış halde gibi geliyorlar. X-Men'i de hemen yan tarafa bırakalım. Bu arada Edessa tabii ki bizlere şöyle birkaç tane hediye de göndermiş. Çok çok uzun zaman sonra Flash'ın 3. cildini aldım. Biliyorsanız benim DC'de en sevdiğim kahramanlardan biri Flash'tır ve Flash'ta şu anda elimde 3 tane çizgi roman vardı. Birisi Flashpoint, diğerleri ise New 52 serisinden 1 ve 2 idi. New 52 serisini yavaş yavaş bitirmeyi düşünüyorum. Zaten 52 serisini çok seviyorum. Bayağı da merak ediyordum. Yani galiba 1,5 yıl sonra falan yeni cildini aldım. Zaten pahalıydı Flash ciltleri. Daha da pahalı oldu ve büyük ihtimalle arka bahçe bence bir daha zam getirecek diye düşünüyorum. Bir diğer çizgi romanımız arkadaşlar Daredevil Korkusuz. Daredevil'da da zaten bayağı önceden toplayasım vardı. Daredevil okuyan arkadaşlarım vardı. Daredevil işte koleksiyonunu paylaşan vardı ve merak ediyordum. Ve hiç başlayamadım ama en son 22,5 liraya Daredevil sarı almıştım ve onu okuduktan sonra Artık başlamam gerektiğini düşünmüştüm. Edessa'ya da sepetime atmıştım. Bakalım ilk cildi beğenirsem devamını kesinlikle alacağım. Bu da yine arka bahçeden çıkma. Tokyo Ghoul'lerden devam edelim. Tokyo Ghoul R15 şu şekilde ve Tokyo Ghoul R16'yı aldım. R16 bayağı kalın bu arada diğer kitaplara göre. Bir yani 100 sayfa falan daha kalın diye tahmin ediyorum. Ve arkadaşlar Titan'a Saldırı 1 aldım. Normalde ben Titan'a Saldırı serisini tamamen bitirdim. Ama geçenlerde bir tekrardan başlama isteği geldi. Anime olarak değil de yavaş yavaş koleksiyonuma tamamlayayım dedim. Ve bence güzel bir karar verdim. Ve son olarak arkadaşlar Bungo Stray Dogs ikinci kitabını aldım. Bungo Stray Dogs'u çok sevmiştim. Zaten şurada birinci kitabı da hemen arkamda olması lazım. Bayağı sevmiştim. Devamını aslında kitabı bitirir bitirmez alasım gelmişti. Fakat alamadım. Yani ta ki 3 ay sonrasına nasip oldu. Bakalım bunun da koleksiyonuma koyacağım yerine. Her neyse arkadaşlar, kitapların ön açılışı bu kadardı. Şimdi isterseniz yakın incelemeye geçelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, yakın incelemeye hoş geldiniz. Kitaplar hazır bu şekildeyken hemen yakın incelemelerini yapalım istiyorsanız. Burada Bungo Stray Dogs var. Gördüğünüz gibi kitaplarda hiçbir hasar yok. Tekrar ve tekrar dediğim gibi, her videomda söylediğim gibi Edessa'ya kondisyon konusunda güvenebilirsiniz. Şömisiz hali şu şekilde arkadaşlar. Jujutsu Kaisen tarzı. İçinde galiba fıkralar var. Kapağında daha doğrusu. Şu şekilde Bungo Stray Dogs. Sanırım şurasında biraz ya bir baskı hatası var ama o da sorun değil. Şuraya koydum. Burada Titan'a Saldırı birinci cilt var. Şu şekilde göründüğü gibi. Arkası şu şekilde. Çizimleri zaten biliyorsunuz. Gayet güzel. Şu çizim bayağı güzel bir panel yakaladık bu arada. Şömisiz hali de aynı arkadaşlar. Şu arkasında göstereyim. Tamamen aynı. İç tasarımı biraz değişik. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Burada ikinci cildin tanıtımı yapılmış arka kapağında. Bunu da hemen yan tarafa koyuyorum. Şimdi burada da Tokyo Ghoul R cilt 15 var arkadaşlar. Tokyo Ghoul ve Tokyo Ghoul R serisi bildiğiniz üzere ülkemizde tamamlandı. Ve bu arada şu sahneye bakar mısınız, şu çizime? Şu şekilde. Savaş sahneleri biraz değişik oluyor Tokyo Ghoul'de ama okuyunca akıyor. Tokyo Ghoul 16 yalnız şöyle bir saniye şömisiz halinde gösterelim. Şömisiz hali gayet sade. Bu arada Tokyo Ghoul R serisi normalde şömisiz sergilenince kitaplıkta çok güzel duruyor. Ama ben şömizle tercih ediyorum. Çünkü şömizleri kaldıracak bir yerim yok ve kaldırırsam kaybolurlarsa falan çok kötü olur benim için. O yüzden şömizleriyle saklıyorum. 16. ciltte pek özel bir şey yok. Yine sade bir tasarım. Şu şekilde gördüğünüz üzere Tokyo Ghoul R serisini de tamamlamış bulunuyorum. Bununla beraber çizgi romanlara geçmeden önce altta tekrardan şu Kahramanlık Trajedisi kitabından bahsetmek istiyorum. Kapağının ne kadar güzel olduğunu zaten şimdi fark etmiş olmalısınız. Arkasındaki konusunu şu şekilde okuyabilirsiniz.
En azından yerli içeriklere de bir katkım olsun diye şu şekilde paylaşayım dedim. Şurada çizimlerini görebilirsiniz. Gayet tatlı ve güzel çizimleri olduğunu düşünüyorum ve bu arada bunların arasında büyük ihtimalle ilk bunu okuyacağım ve ilk bunun incelemesi gelebilir. Burada Daredevil Korkusuz ilk cildimiz yer almakta ve bu çizgi roman galiba 2016 baskı mı ne arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Birinci baskı 2014, dördüncü baskı Haziran 22, pardon bu 2022. Bu daha yeni bir kitapmış, bir yıllık. Kağıt kalitesinden gerçi belli oluyor ya. Birinci baskı olsa kuşu olurdu. Yani Daredevil Korkusuz'a da başlamış olduk. Şu sahne bayağı iyiymiş yalnız. Güzel bir sahne yakaladık yine. Şimdi şurada arkadaşlar Flash cildi yer almakta. Flash cilt 3 gerçekten uzun zaman sonra aldım. En son Flash cildini galiba hangi videomda almıştım tam hatırlamıyorum. Linkini bırakacağım. GBC'den alışveriş yapmıştım en son Flash cildini aldığımda. Onda da şans eseri görmüştüm. Bu arada şu baskı çok kötü ya. Barry Allen arada kalmış görüyorsunuz. Olur o kadar ya. Baskı sıkıntısı. Mangalarda da arada sırada oluyor. Arada kalıyor karakter falan. Her neyse şurada arkadaşlar Flash çizimlerini görüyorsunuz. Mükemmel ya. Ben bunu buraya koyuyorum. Daha fazla spoiler yemek istemiyorum çünkü. Burada arkadaşlar son olarak X-Men Marvel Dark Phoenix Saga var. Bunu da ilk okuyacağım büyük ihtimalle bu olmayacak. Çünkü ağır bir kitap, ağır bir çizgi roman. O yüzden önce bunları bitiririm, sonra bunu okurum diye düşünüyorum. Bunu da çizimleri tekrar dediğim gibi eski arkadaşlar. Şu şekilde. Umarım bunun da hikayesi Mutant Genesis kadar kısa değildir diyorum. Her neyse arkadaşlar, kitap alışverişim şu kadardı. Toplamda şurada 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çizgi roman, manga almış oldum. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.